Hayatımda ilk kez birisi bana kendine çok dikkat et dedi. Anlamış, onun kalbini taşıdığımı herhalde. Rastgele... yürürken aklına geleyim, sızlasın için. Zaman sen olmayınca geçmiyor, sen olunca da yetmiyor. Üşüyorsan söyle. Seni bir kat daha seveyim. Bak papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatyayı severim. Sonra seni, sonra yine seni, hep seni. Kim istemez mutlu olmayı ama mutsuzluğa da var mısın? Çık, çık gel bir kez daha beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini aradım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman dedim ya eğilirdi. Savruluşu bundandı kimsesizliğimizin. Sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik aldı her yerimizi. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı öyle. Kötülüklerin biz bütün egemen olduğu namussuz bir çağ bu biliyorsun. Hasret kalmışız yüreği güzel insanlara. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs ne yalnız ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masalın sonunu birlikte öğreniriz. Meğer, meğer ne çok canı yanmış insanın. Baktığı yerde görmeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek olursam bana şiir ısmarla. Eylül'ü konuşalım.